Evet, cümleten hayırlı hafta sonları diliyorum. Kamiloba Mahallesi Müjde Sokak'la Alem Sokak arasında kalan belediyemize ait yeşil alana, park alanına baz istasyonu kurulmaktadır. İddialar bu yönde. Vatandaş sabah saat 8'de aradı beni mahalle muhtarı olarak. Muhtarım, mahallemizde evimizin dibine baz istasyonu yapıyorlar. Bu konu hakkında bize bilgi verebilir misiniz diye telefon açtılar. Biz mahalle muhtarları olarak sadece Kamiloba için demiyorum, Türkiye genelindeki mahalle muhtarları olarak mahallemizde herhangi bir kurumun çalışması olduğu zaman mahalle muhtarına bilgi verilmesi gerekiyor. Ama maalesef görüyoruz ki hiçbir kurum mahalle muhtarlarına bilgi vermiyor mahallede bir çalışma olduğu zaman. Bu yüzden vatandaş ile muhtar karşı karşıya geliyor. Sorunları bizler çözüyoruz ama maalesef vatandaşla muhtar karşı karşıya geliyor. Bu da büyük bir problem. Bu yüzden şu an yapılan baz istasyonunun acilen ivedi şekilde kaldırılmasını talep etmektedir mahalle sakinleri. İsterseniz şöyle mahalle sakinlerimizle de birkaç konuşmam. Nasılsınız abi? Eyüp abicim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizleri sormalı.
Sayın Muhtarım, çok şikayetçiyiz.
Evet.
Hiçbir bilgi, herhangi bir veri olmadan ansızın bir
Sabah.
Bir pazar sabahı.
de sabah bir uyandık, pazar sabahı bir kule karşımızda.
Pazar sabahı.
Evet.
Hemen sizi bilgilendirdim.
Evet.
Yani hiç olmazsa bir ne amaçla kuruluyor, niye, hangi hizmete, amaca hizmet ediyor bir bilgimiz olsa tepkimiz bu kadar şey olmaz.
Tabii. Çok haklısınız. İşte bize de bilgi verilmiyor maalesef. Biz de çok büyük sorunlar yaşıyoruz bu konuda. Mahalle muhtarlarına hiçbir kurum mahallede bir çalışma olduğu zaman bilgi vermiyor. Bu sefer ne alıyoruz? Vatandaşla muhtar karşı karşıya geliyor.
Aynen öyle.
Bütün sorumluluk bu sefer muhtara kalmış gibi lanse oluyor. Bu yüzden buradan sesleniyoruz bütün kurumlara. Burada mahallede yapılan çalışmalara mutlaka ve mutlaka mahalle muhtarına bilgi verilmesi gerekiyor. Şu an yapılan iddialar baz istasyonu yönünde. Buna acilen hangi kurum yapıyorsa belediyenin yeşil alanına yapılan bir yer, muhtarlığa bilgi verilmesi gerekiyor.
Evet,
Mahalle sakinleri huzursuz, rahatsız, ufak çocukları var. Malum kanserojen saçıyor bu gibi baz istasyonları. Bu vesileyle gerekenin yapılmasını temenni ediyoruz mahalle sakinleri olarak.
evet, lütfen rica ediyoruz. Kim ilgiliyse biz muhtarın başına ekşiyoruz. Muhtar da tabii doğal olarak tabii arada kalıyor.
Evet. Arada biz kalıyoruz.
Lütfen, biz muhtarımızdan çok memnunuz.
Buna biz
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
bir çaremiz.
Her daim 7/24 aradığımda bana cevap veriyor.
Evet. Evet.
Her yerde, her zaman kendisinden ben çok razıyım.
Allah razı olsun. Bizim görevimiz abi o.
Evet.
7/24 vatandaşa hizmet etmek. Ama bu konuyla ilgili hafta içi pazartesi günü muhtarlığa gelin. Ayrı ayrı dilekçeler yazalım. Hem belediye hem kaymakamlığa gerekli kurumlara dilekçemizi verelim.
Tamam.
Gereken neyse umarım bütün yetkililer sesimizi duyuyordur. Gerekeni yapacağından da şüphemiz yoktur.
Evet.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Çok.